Sana ya.
Bir de konudan çok alakasız bir şey söyleyeceğim. Biz böyle sağda solda artık nasıl dedi paylaşılıyoruz ediyoruz işte, videolar izleniyor, yayınlar izleniyor. Çok gerizekalı bir kitle gelmeye başladı. Bizim geçenki iPhone yayınını ben iPhone 17 alacağım diyorum ya. Biliyorsunuz bizim her zaman troll makaramız buydu yani. Hani bok olsa bile alıyoruz. Adamlar bana görmemiş demiş. Orospu çocuğu para kazanıyor bundan dolayı oluyor demiş. Oğlum şunları artık anlayın. Şaka lan bunlar. Şaka şaka. Kendinize gelin amına koyayım ya. Biri de geçen bugün ne yazmış biliyor musunuz? Dün hatta dünkü videoya. Bak 2 gün önce daha Konya yayın dedik. 3 gün yayın yaptık full. Bir de yani Tuğkan abi niye kalkmış onu anlamadım. Şey diyor. Tuğkan abi gibi niye sürekli oyun oynuyorsunuz? Dışarı çıkın da kişi yayın yapın demiş.
Ne diyorsun dayı ya?
Ya sikeceğim şimdi, alacağım boğazlayacağım amına koyayım. Bir de 30 tane like almış. O 30 tane like yapan da benim kanalım bir daha izlerse onların hayatını sikerim. Engelledim kanaldan, gizledim direkt zaten pezevengi. Oğlum bu gerizekalılar yine nereden türemeye başladı ya? Ben anlamadım ya.
Oğlum neyin kafası var?
Bir de Tuğkan abi ne alaka amına koyayım? Tuğkan diğerleri oturmuyor mu amına koyayım yayın yaparken ya?
Harbi amına.
Bir de Tuğkan abi katmış oraya. Sonra yine klasik bizim ya yine klasik şeyler gelmiş.
iPhone 17 kötü bu arada ya.
Onlara alıştık peki. Şey var bir de. İşte araba bakıyoruz ya geçen Ferit abiyle.
Hı.
İşte
Evet.
bu adamın ceplerini donate'lerle dolduruyorsunuz. Bu adamlar her sene arabaya biniyor. Siz otobüstesiniz falan diyor. Amına oğlu. Öncelikle bak bunu söylüyorum sana. Buradan izlenme başına para kazanılıyor. Yani beni izledikleri zaman para kazanıyor. Biz cebinden birini zorla tutup para almıyoruz. Nereden geldi bu amına kodum cahil kitlesi yine? Vallahi billahi inanılmaz ya. O zaman bir de yoruma şey yazdım, çok mantıklı. Şarkı dinlemeyin o zaman. Film izlemeyin. Onların cebini ünlü etmeyin o zaman. O mantıkta.
Doğru.
Yapmayın o zaman.
Oğlum Eray'a donate gelsin. Ayda 5 tane donate geliyor zaten sana.
Harbi yapmayın o zaman.
<chuckles>
O zaman hiçbir şekilde müzik dinlemeyeceksiniz. Kimseyi bundan sonra para mara kazandırmayacaksınız bundan sonra. Takma kafanı değil.
Maç da izlemeyin.
Bu gerizekalılar gelmesin amına koyayım. Bunlar beni tanımasın. Uzayın buradan. Yol alın buradan. Burası öyle bir alan değil. Yürüyün. Ya her şeye duyar kasıyorsunuz amına koyayım. Vallahi ne bu böyle ya? Midem bulandı ya. Vallahi bu insanlar da midem bulanmaya başladı iyice. Kendinize gelin baba. Bana para kazandırmayacaksan kimseye para kazandırmayacaksın. İzlemeyeceksin bundan sonra. Dizi, haber, film. Hiçbir şekilde haber izliyorsun, reklam alıyorlar. Almayacak o zaman o da. İzlemeyeceksin. Para kazandırıyorsa. Bir de şey var.
Seyretme dana.
Bir de şey var sürekli. Böyle kanallar izleyeceğinize bilgili kanallar izleyin. Lan orospu çocuğu. Bilgi kanalı da izlerim, eğlence kanalı da izlerim. Sana ne?
Buraya gelip onu yazacağına git siktir ol istediğini yap amına koyayım.
Abi evet ya, adam beni YouTube'dan aratıyor. Tamam bak şöyle arıyor. Eray yazıyor. Giriyor benim kanalıma. Yayınımın konsepti belli. Onu belli. Geliyor benim kanalıma böyle şeyler yazıyor adam. Ya da sağda soldaki videolarıma yazıyor. Ya bu vallahi gerizekalılık ya. Vallahi bak gerizekalılık baba. Birikmiş değil abi. Ben bu kadar mal insan uzun zamandır görmüyordum. Bu zamanlarda türediler yine. Ya da daha çok böyle göze batmaya başladık ya galiba. Ondan oluyor büyük ihtimalle. Yani geliyorlar bunlar bir şekilde. Abi bu kadar bak arkadaşlar.
Tek sadece şunu söyleyeceğim bu olay hakkında. Herkesin eli ayağı tutuyor. Tabii ki de herkesin daha farklı bir fırsatları vardır, daha fazla şansları vardır. Biz Kemal sayesinde buralara geldik. Kemal'in Kemal olması sağlayan belki bizim ekipti. Kemal şu an benim ben olmamı sağlayan da Kemal'dir. Bu kadar basit. Bunu hiçbir şekilde şey yapamayız. Kemal belki zamanında Ahmet abi sayesinde buralara gelmiştir. Ferit abi sayesinde. Yani bu döndü böyle, evet. Bir harbiden şans işi veya böyle bir bu ortamda olunca harbiden bir şekilde iyi olursan izleniyorsun bence. Ama herkes de yapamıyor bunu, farkındaysınız. Yani herkes tutturamıyor bir yere kadar. O yüzden herkesin eli ayağı tutuyor. Denesin, yapsın. Birilerine hasetlik yapacağınıza bir şeyler için uğraşın. Bir şeyi yapmayı deneyin, ondan sonra gelin laf atın. Atıyorsanız da adam akıllı laf atın. Neymiş ülkedeki ekonomi böyleyken şu piçlerin hayatına bak. Bu ekonomiyi yapan ben böyle ben değilim dostum. Ben değilim yani böyle bakan. Anladınız mı? Adam ülkenin ekonomisini bana şey yapıyor yani. Arabanın işte 9-10 milyon vergisi var amına koyayım. Bana adam şey diyor. Bu adam bu arabayı şey yapıyor diye. Yani beni eleştirme seni hayatında bir şey yap değiştirmeyecek yani dostum. Vallahi sinir oldum ya. Vallahi sinir oldum ya. Yemin ediyorum sinir oldum ya. Ondan sonra geliyorlar efendim. Yok işte acınızı nasıl yaşıyorsunuz? Yok şöyle. Ya abi bir salın bizim hayatımızı ya. Bir bırakın ya bize bir. Neyi biliyorsun hayatımızda? Neyi şey yapıyorsun ya sen? Neyle uğraştığımız arka planı neyi biliyorsun yani ya? Vallahi abi bak bu kadar şey olamaz ya. Yemin ediyorum bu kadar salak bir tayfa olamaz ya. Nereden geldiler yine ben anlamıyorum ya. Neyse arkadaşlar bu konuda biraz dolmuşum, söylemem lazımdı.
Vallahi iyi dolmuşsun.
İyi doldum. Büyük doldum. Yani diğer influencerlar gibi buradaki birçok yayıncı sesini çıkarmayıp alıp sponsorluklarına devam edebilirdi. Ya da hiçbir şekilde o tarafa laf atmayıp daha çok paralar da kazanabilirdik. Hani az çok anladınız demek istedim yani. Biz bu durumda olmamıza rağmen bile kendimizin ekonomik durumu iyi olmasına rağmen bile bu ülkedeki herkes için belki bir farkındalık olmak için ya da bir şeyi nasıl derler değiştirmek için burada bir şeyler yapıp kendi görüşümüzü veya kendi şeyimizi yerimizi belli ediyorsak rica ediyorum sizden de böyle saçma sapan yorumlar yapmayın. Keşke herkes 4 milyonluk, 5 milyonluk, 6 milyonluk arabayı çalışarak veya 4 milyonluk, 5 milyonluk evleri satın alabilmek konumunda olsa olabilse. Ama bunun problemi biz değiliz dostum. Anladın? Bunun sinirini gelip bizden çıkarmanın bir anlamı yok.
Al. Minik şu an İngiltere'de yaşıyor. Görüyorsunuz adam bir sene yayın yaptı. Şu an ne aldın en son araba minik? Ailenle birlikte. Minik. Minik.
Kanka ses kapalı, ses kapalı, ses kapalı.
Acil açsın. Range Rover aldı pezevenk. Şu an ben Range Rover alırken düşünüyorum yine şey yaparken, anladınız mı? Minikten ben yani bu egoistlik falan değil. Kaç katı para kazanıyorum. Hadi konu arabaysa yani, anladınız mı? Adam Range Rover aldı kendine. Yani demek istediğimi anladınız inşallah. O yüzden sizin burada barınmanızı istemiyorum. Buraya gelmeyin aga. Böyle düşünüyorsanız buraya hiç gelmeyin. Hadi diğer YouTube kanallarına ya da bir yerlere falan takılın baba. Gelmeyin buraya. Gerizekalılar ya. Vallahi gerizekalılar ya. Burada dolmuştum beyler. Gönderin donate'leri de hadi araba alacağım kendime. 9 milyonluk 7 milyonluk araba bakıyoruz. Şurada verin bir paraya 15 milyon 20 milyonluk araba bakalım bari ya. Allah Allah. Bir kere oku abi, artık oynamanız oyunları oynayın. Tamam Furkan ya, eyvallah kanka. Eyvallah kanka, sağ ol. İyi, iyi yazmışsın bak onu. Adil, Adil laf atıyor Adil bize. Kesin bu Adil laf atıyor. Bu ne?
Vallahi.